Herkese selamlar arkadaşlar. Hayırlı pazarlar olsun inşallah. Bugün dışarısı bayağı soğuk arkadaşlar. O yüzden araç içerisinde canlı yayın yapıyorum. Herkese tekrardan hoş geldiniz. Hayırlı pazarlar dileyelim. Aleyküm selam. <clears throat> Öncelikle bugün pazar olduğu için hani endeks de açık değil. Güzel bir e, pazar sohbeti yapacağız arkadaşlar. E, hani hocam hisselerini nasıl alıyorsunuz, neye göre alıyorsunuz gibi sorular geliyor. Bunların cevaplarını vereceğiz bugün. Yani biraz sohbet yapacağız. Ee, YouTube kanalıma abone olmayan kardeşlerimiz bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Kanalımıza abone olmak için illaki bütün videolarımızı izlemenize gerek yok. Kanalımıza güvenli bir şekilde abone olabilirsiniz. Katıl butonundan kanalımıza destek olabilirsiniz. Arkadaşlar dışarısı biraz soğuktu, kusura bakmayın. Katıl butonundan da kanalımıza destek olabilirsiniz. Beğeni butonlarına da basmayı <clears throat> unutmayın değerli arkadaşlarım. E, Hafta içi canlı yayınlarımda hisseler üzerine analizler, yorumlar yaparken hocam hisseleri neye göre belirliyorsunuz? Sizin belirleme amaçlarınız nelerdir diye sorular geliyor. Bunlara istinaden de bugün örneğin bir tavan gidebilecek bir hisseyi hangi kriterlerde belirlememiz gerekir? Yahut da ben hangi kriterlere göre bir hissenin tavan gideceğini öngörebiliyorum? Bunların üzerine biraz sohbet yapacağız. Öncelikle bir hisseyi alırken o hissenin kar etmesi önemli. Yani sermayesinin orantısıyla kar orantısının örtüşmesi lazım. Hatta kar oranı daha fazla olması gerekir. Bedelsiz vermesi gerekir mi? Bedelsiz nedir? Eğer bir hisse bedelsiz veriyorsa o hisse kar etmiş demektir. Geçmiş dönemlerdeki dağıtmadığı temettüleri, ödenmemiş sermayesini öz kaynaklarına katabilmek için bedelsize gider ve tabii ki bu dönemde de ortaklarına belirli bir geçmiş kardan ödemek gerekir. Bunları da lot olarak öder. Bedelsize giden bir hisse olumlu hisse demektir. Kar eden bir hisse demektir. Bedel, bedelsize giden pardon. Yanlış anlaşılmasın, bunlar bedelli bedelsiz karıştırılıyor bazen. Bedelli ise tam tersidir. Bedelli ise ortaklardan para toplayıp lot satmaktır. Lotlarını ortaklarına satmaktır. O ayrıdır. Bedelsize giden bir hisse kar getiren bir hisse demektir. Ve eğer e, bir sıkıntı yoksa hissenin e, bilançosunda ve geleceğe dönük yatırımlarında o hisse bedelsize giden hisse yükselme ihtimali, tavan yapma ihtimali daha fazladır arkadaşlar. Bir diğeri ise, bakın önemli olanlardan bir diğeri ise hisse gelecek zaman dilimindeki yatırımları yahut da gelecekteki ona avantaj sağlayabilecek olağan durumlar. Örneğin seçim yaklaştığı için biz Samat'ın, Samat Saray Matbaacılığın yükselme ihtimalinin olduğunu söyledik. Neden? Çünkü matbaacılık yapıyor. Hani seçim afişleri, seçim pankartları, şuydu buydu. Saray Matbaacılığın broşürleri. <coughs> Yükselme ihtimali, ihtimalini fazla görmüştük. Nitekim de çok da güzel kazandırdı. P C L T keza öyle görüyoruz. Bilgisayar hisselerinde, iletişim hisselerinde yükselişler olacak dedik. Neden? Teknoloji hisseleri e, Amerikan bazlı olduğu için, dolara daha endeksli olduğu için e, doların daha bir kur fiyatını daha fazla kapatacağı kanaatindeydim ben. Nitekim de öyle oldu. Teknoloji hisseleri dolara bağlı olduğu için, parçalarının birçoğu yurt dışına geldiği için fiyatının yükselmesi gerekirdi. E, kur farkının daha çabuk kapanması gerekirdi. Fazla beklememesi gerekirdi. Nitekim de söylediğim gibi teknoloji bilgisayar hisseleri bu kur farkını fazla beklemedi ve bir anda yükselişlere geçti arkadaşlar. Sezer kardeşimiz hocam Burva bedelsiz verebilir mi demiş. Sığ ise, lotu da güzel ise, kârda olan ise verebilir. Burva kazandıracak. Bundan şüpheniz olmasın. Hocam Tetemat'ın bu kadar yükselmesinin sebebi ne? yirmi üç katı yükselmiş demiş. Lotu çok az. Erdem kardeşim yani o kadar az bir lotu var ki şu an, şu an aklımda da herhalde üç yüz bine yakın bir lotu var. Bin diyorum, milyon demiyorum. Yani ufacık bir alımlarda bile yükselip gidiyor. Bakın yüzlerden geldi. Daha önce de iki bin yirmi bir miydi, yirmi iki mi tam net olarak hatırlamıyorum. Bedelsize gitmişti. S P K onaylamamıştı. O zaman ismi Taze Kuru'ydu. Sonra tekrar düşmüştü. Lotu çok az. Yani hani belli bir alımlar oldu muydu? Yükselebilecek çok az sığ bir hisse. Tetemat. Biz, ben çok Tetemat üzerine canlı yayınlar yaptım. Buralardan alın, yüzlerden alın, iki yüzlerden alın. iki bin olacak, üç bin olacak diye çok videolar yaptım. Onları hatta görebilirsiniz. Aleyküm selam Mehmet Usta.
Angen hissesi yıllardır yerinde sayıyor. Hisse hakkında düşünceniz nedir? Hastalıkların çoğaldığı bu zamanda yükseliş trendine girebilir mi demiş. İlla ki hastalıklar çoğalsa da yükselecek diye bir durum yok. Ama sağlık hissesi. Sağlık hissesi olduğu için hani e, pandemiden de yeni çıktık. Artık hani artık millet e, sağlık hisselerinden de biraz tedirgin. Yani Angen bekledir. Zaten halka arz olalı da ikisinin oldu. Fazla bir e, eski bir hisse değil, onu da söyleyeyim. Öyle yükselecek yeni hisselerden de R T L laboratuvarları var. Ondan açıkçası yükseliş bekliyoruz. Sağlam hisse, sağlam sağlık hissesi almak isterseniz de Deva'yı alabilirsiniz. Deva çok karlı, güzel sağlık hisselerden birisi. Yücel Çalışkan kardeşim demiş ki Kontrolmatik demiş. Bakın Kontrolmatik üç sene oldu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam halka arz olalı. O gündür bugündür Kontrolmatik alanlar sürekli kazandı. Ben Kontrolmatik'in zarar ettiğini görmedim. Bedelse gitti gene çıktı. Bedelsizden e, bedel, lot alındı gene yükseldi. Kontrolmatik en beğendiğim hisselerden birisi. Uzun vadede yine kazandırır. Bunu öngörebiliyoruz. Rainbow'u sormuş. Rainbow polikarbonat sormuş Bülent Güngör. Uzun vadede güzel hisse Rainbow. E, plastik alanında güzel alabilirsiniz. Şu an ucuz sayılabilir Rainbow. Koa Granit nasıl ilerler demiş. Koa Granit diplerin dibinde. Halbuki güzel de ihracatı olan bir hisse ama bu kadar düşmesi ayrı alamet değil. Buralardan toplanır mı? Çok fazla lotu var. yedi yüz milyona yakın bir lotu var. Ağır bir hisse ama toparlayacaktır. Buralarda durmaz. Bu şekilde ihracı olan, ihracatı olan, karı güzel olan, yeni yatırımlar yapan, yeni fabrikalar alan Koa Granit'in ihracatı güzel olan Ege bölgesinde ihracat dalında ödül alan bir Koa Granit şirketinin <clears throat> holdingin buralarda durması da olağan değil. Bu yüzden yükselişler olacak. Ulun yükselecek arkadaşlar, sabırlı olun bakın. Gıda hisselerinde, perakende hisselerinde hareketlilikler olacak. Bu sadece Ulun, Ulun için geçerli değil. Gıda hisselerinde, perakende hisselerinde şu asgari ücret cebe düştüğü an, e, <clears throat> asgari ücret bordolarına yansıdığı an, inanın ki istesek de istemesek de bütün gıda, bütün perakende hisselerine zam gelecek. Bunu öngörmek için e, illa bu ülkede yaşamak gerekmez. E, piyasanın kuralı bu. Bunlar da tabii ki hisselere yansıyacak. Ucuz kalmayacak bu hisseler. Burada beş T L'den, altı T L'den, on iki T L'lerden hisse kalmaz. Çünkü artık on T L'lerin, beş T L'lerin piyasada hükmü kalmadı. beş T L'ye bir tane ekmek etmiyor. Yani beş T L hisseler var. Bunların burada durmayacağını <clears throat> hepimiz artık biliyoruzdur. Tukaş ve Yayla Gıda demiş. <clears throat> Pardon arkadaşlar. İkisi de tabii güzel e, gıda hisselerinden. Çan Termik'i sormuş. Çan Termik artık bıktırdı yatırımcısını. Bedelsizden sonra bir senedir yüzünü güldürmedi. E, ben şu an Çan Termik'ten biraz uzak duruyorum açıkçası.
V B T yazılım yükselecek. Sabırlı olun, biraz bir hareketlensin. V B T yazılıma bir hedef koyacağız inşallah. Canlı yayınlarımızı e, takip etmeye, sürekli takip etmeye devam edin değerli kardeşlerim. Kanalımıza abone olmayı <clears throat> unutmayın. Katıl butonundan da kanalımıza destek olabilirsiniz. Beğeni butonlarına da basalım. Sizlere zahmet arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları olsun inşallah. Bugün yine her günkü canlı yayınlarımızdan birisindeyiz. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler de canlı yayınımdan sonra yazabilirler. Canlı yayınımdayken tabi bakamıyoruz. Bildirimleri de kapatayım. Açıklama kısmında zaten WhatsApp numaram mevcut. Oradan e, iletişime geçebilirsiniz. Hafta içi her sabah da hisselerimizi veriyoruz. E, portföyünüze de bakabiliriz. WhatsApp grubumuzda inşallah endeksimizin bu yükseliş trendine gireceği dönemde. Buralardan aslında borsaya girilir. Her zaman söylüyorum. Buralar <clears throat> dipler borsada. yedi bin altı yüzler dipler dedim. Buralardan alın dedim. Fakat e, bazı kesimlerde inanmayanlar oldu ama bakın sekiz bin beş yüzleri kırmak üzere. Belki bu hafta, önümüzdeki hafta sekiz bin beş yüzleri kıracak. Ondan sonra artık tutamayız. Seçime kadar dokuz on binleri görebilir. Bu yüzden sağlam güzel hisselerde bulunmak her zaman e, bizlere kazanç sağlayacaktır. Eğer borsada kazanmak istiyorsak, borsaya kazanmak için geldiysek ki borsanın kuralı kazanmaktır. E, alım yerlerini, alım zamanını iyi bilmek gerekir. Şu anda da alım zamanları. sekiz bin beş yüzün aşağısı gerçekten e, dipler diye ben hisse alım yerleri, hisse alım zamanları olarak sizlere bildireyim. Ama hangi hisseler alacaksınız? Bunları uzun vadede olanları canlı yayında, kısa haftalık, aylık hisselerimizde WhatsApp grubumda bildiriyorum. WhatsApp grubumda her zaman olduğu gibi açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. İyi günler, hoş geldiniz Sayma Hanım. Canlı yayınımızın müdavimlerinden Sayma Hanım yine canlı yayınımızda bizlere selamlarını iletiyor. Biz de kendilerine buradan selamlar olsun inşallah. Dışarısı bayağı soğuk arkadaşlar. Artık kış geldi. Güzel bir kar yağmasını bekliyorum açıkçası. <clears throat> Şöyle bir karın üzerinde de canlı yayın yapmayı isterim. Ee, aracımız sıcak. Hani yüksek bir alanlara çıkıp karlı alanda da açıkçası canlı yayınlar yapmayı e, WhatsApp grubuma güzel yayınlarımızı her zaman olduğu gibi karlı bir ortamda da sizlerle e, borsamızın bu güzel günlerde, ben güzel günleri diyorum çünkü buralar alım yerleri, buralardan alacağınız sağlam hisseleri ileride güzel kazançlar sağlayacağı için bu fırsatlar ele geçmez bu dönemler. Yarın bir gün on on bir bin lira çıktığı zaman bugünlerde hisseler almadığınıza pişman olursunuz ve e, neden almadığınızı da kendi kendinize sorarsınız. Belki bazı hisselerde takılmışsınızdır, kalmışsınızdır. Elinizde nakit yoktur ama e, Diğer yan hisselere satıp diğer hisselere de geçebilirsiniz. İlla bir hissede beklemek, e, o hissede zararınızı çıkarmak yerine başka bir hisseye geçip o hisseden de zararınızı <clears throat> çıkartabilirsiniz. Saime Hanım canlı yayınlarınızı kaçınca üzülüyorum demiş. Bildirimleri açarsan iyi olur Saime Hanım. O zaman hani bildirimlerden geldiği müddetçe girersiniz. İlla ki canlı yayınlarımda olacaksınız diye bir durum yok. Canlı yayın bittikten sonra da e, YouTube kanalının canlı yayınlar bölümünde geçmiş bütün canlı yayınlarımız var. Sonradan da izleyebilirsin. Kuştur hocam riskli mi demiş. <clears throat> Yine çok lot hacmi düşük bir hisse. Benim e, iki sene önce e, iki yüzlerden verdiğim yine güzel hisselerden birisiydi. Kuştur. E, riskli değil, sığ hisse. Buralarda da durmaz. Ben iki yüzlerden vermiştim. Hatta çok canlı yayın yapmıştım. Yine benim popüler ettiğim hisselerden birisiydi. O dönem beni takip edenler bilir. Çok da güzel kazandırdı. E, yükselir, sığ bir hisse. E, turizm hissesi. Turizmle beraber e, Kuştur. Kuştur bir senelik alındı mıydı güzel kar getiriyor. Onu söyleyeyim Erdem Açıkgöz kardeşim. Yayla enerji alınır mı demiş. İki gündür bayağı düş, düştü yayla e, enerji. Biraz daha düşsün, zamanı gelince yayla enerji de alınabilir. Enerji hisselerinde iki senedir öyle net bir yükselişler olmadı. Hayırlısı bakalım. E, zamanı geldi miydi güzel enerji hisselerde vereceğim inşallah. <clears throat> Tabii canlı yayınlarda sorular sorma imkanınız var ama bütün soruları cevaplayabilmek de mümkün olmuyor. Yahut da uzun bir e, analiz etmek olmuyor. Kısa kısa cevaplar vermeye çalışıyoruz canlı yayında. Çünkü e, yayınlarımız sınırlı oluyor. Malum hani <clears throat> bir saat, iki saat yapamayız. Zaten sıkıcı olur o kadar olsa. Her gün de canlı yayın yaptığımız için onar dakikalık, on beşer dakikalık yayınlar her zaman için iyi olur, akıcı olur. Ve hafta sonları olduğunda, sohbet zamanları olduğunda zaten yarım, yarım saat, e, yirmi dakikalık canlı yayınlar yapıyorum. E, yine bu o canlı yayınlarımızdan birisi. Hafta sonu e, yarım saatlik bir canlı yayınımızı gerçekleştirmek istiyorum bugün açıkçası. Yeşili unuttunuz demiş. Yeşil hareketlenecek ama şu an hareketlenmeler olmadığı için e, fazla da ümitlendirmek istemiyorum. Aslında biz bu düşüşler olmasaydı, bu savaşlar olmasaydı e, biz çift haneleri çok rahat görecek kanaatindeydik. E, ama yine görecek çift haneleri. Kanalımıza abone olmayanlar bir zahmet abone olsunlar. Çünkü ben e, YouTube kanalının analizler bölümünde bakıyorum. Abone olmayan izlenimler bayağı çok olmasına rağmen e, abonelik akışı ona orantı halinde değil. Bu yüzden <clears throat> e, canlı yayınlarımızı izleyenler, bizleri takip edenler kanalımıza da abone olabilirler. Katıl butonundan da kanalımıza destek olabilirler arkadaşlar. Bu yüzden e, katıl butonunu da e, tercih etmenizi isterim. Oradan kanalımıza destek olun.
Ayça Hanım, hocam Dobur için fikriniz nerede demiş. Dobur da yüzlerin üzerine çıkar Ayça Hanım. Dobur buralardan alıp yüz üzeri satabilirsin. iki bin yirmi dört yılı favori hisseleriniz nelerdir demiş. Bu canlı yayınımda değil ama ilerleyen canlı yayınlarımda iki bin yirmi dört yılının böyle Şampiyonlar Ligi listesini vereceğim. Kalecisi, forvetiydi. Öyle bir e, YouTube kanalları, YouTuber'lar öyle bir yayınlar yapıyorlar. Şampiyonlar Ligi yok, kalecisi yok, defansı değil. Öyle olmaz ama iki bin yirmi dört yılının güzel hisselerini sizlere vereceğim. Aslında iki bin yirmi dört yılında birçok hisse güzel yükselecek. Enflasyon kurunun farkını kapılacağı yıl olacak. Garfa'yı Eylül ayında altmış beşten vermiştin. Şu an yüzleri geçti. Daha gider mi demiş. Kamil Horzom, hocam Garfa'yı Eylül ayında altmış beşten vermiştiniz. Şu an yüzleri geçti. Daha gider mi demiş. Kamil Horzom o dönem benim WhatsApp grubumdaydı. altmış beşlerden vermiştim Garfa'yı. Evet. Güzel de kar ettik. E, karını alıp da çıkabilirsin de bekleyebilirsin de. Garfa daha da kazandırır. Ama karını da alabilirsin Kamil kardeşim. Helal hoş olsun. Bizim verdiğimiz e, hisselerden kazanman da beni memnun eder. Hocam İhlas, İhlas kazan seçimde artar mı demiş. Seçimden sonra yükselişte olabilir. Yani seçimde önce de yükselecek hisseler var. Seçimden sonra da yükselecek hisseler var. Bizler için mühim olan seçim öncesi, seçim sonrası diye bir şey yok. Milattan önce, milattan sonra diye bir durum yok. Bizim için süreç önemli. Hani illa seçim, seçim sonrası diye bir ayrım yapmak da olumlu değil bence. Teşekkür ederim Hulusi kardeşim. Her zaman canlı yayınlar yapıyoruz. Neden? Çünkü biliyoruz ki borsa yükselecek. Biliyoruz ki borsada kazanacağız. Sizler bu dönemlerde mağdur olmamanız için düşüş zamanı, çıkış zamanı her zaman sizlere güzel hisseler üzerinde duruyoruz ki borsa yükseldiğinde yanlış hisselere takılıp kalmayın arkadaşlar. Abi Sasa gelecekte nasıl görüyorsunuz? Büyük yatırımlar var demiş. Sasa bu dönemde alınıp beklenmek yerine daha güzel hisseler alınabilir. Sasa'nın artık ismi çıktı. Ee, biraz uzak durmak gerekir bu dönemde Sasa'dan, onu söyleyebilirim. Hocam R T L laboratuvarları bıktırdı, satmak gerekir mi demiş. Elinizde dursun. Sıkıntı olmaz. Sağlık hissesi herhangi bir olasılıklarda en birinci yükselecek sağlık hissesi R T L laboratuvarlarıdır. Elinizde dursun. Fazla da olmasa belirli bir miktarda elinizde dursun R T L laboratuvarları.
Artık Ocak ayını da bitirmek üzereyiz. Bu sene e, geçen seneki gibi fazla bir kar olmadı. Ben İç Anadolu'da yaşıyorum. Her zaman e, kış ayları, Ocak ayları güzel karlı geçerdi ama iki senedir kar yok. Arçelik buradan alınır mı demiş. Alınır. Arçelik biz otuz hisseler içerisinde Koç'un ihracatı olan güzel bir hisse. Bilançoları her zaman iyi gelmiştir. Aynen bu hafta yükseliş trendi bekliyoruz. Arif Soluk kan kardeşim. Buradan kısa vade hisseler vermiyoruz. WhatsApp grubuma üye olursan oradan sana kısa vade güzel vade, orta vade güzel hisseler alıp kazandırırız inşallah. Arif Solukkan kardeşim açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Oradan iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olabilirsin. Aynen söylediğiniz gibi bütün bakın YouTube kanallarına bakın. Bütün YouTuber'lara, borsacılara bakın. Herkes artık borsanın döndüğünü, yükseleceğini söylüyor. Biz bunu her zaman söylüyoruz. İlla ki şimdi bu hafta önümüzdeki hafta değil ama seçime kadar çok güzel yerlere gelecek. Seçimden sonra zaten tutamayız. Arif kardeşim, Arif Soluk Kanoğlu kardeşim açıklamalar kısmında WhatsApp numara mevcut. Bak sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir WhatsApp numaram. Buradan yazarsan, benimle iletişime geçersen ben sizi WhatsApp grubuma alırım. Açıklamalar kısmına bu canlı yayınımın veya herhangi bir videomun canlı yayınımın açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Oradan iletişime geçersen WhatsApp grubuma sizi üye alırım. İnşallah WhatsApp grubuma üye olmak isteyen diğer herkes de açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramdan yazabilirler. Tuğçelik'te beklemeye devam. yüzde beş yüz bölünecek. Az oran değil. Arif kardeşim şimdi yazıyorsun, yazabilirsin ama ben canlı yayından sonra bakabilirim. WhatsApp'tan yazabilirsin. Ama tabii şu an WhatsApp'ta yazanlara bakamıyorum çünkü canlı yayındayım. sekiz bin üzeri değil dokuz binleri bekliyoruz biz artık Sayma Hanım. Artık e, dokuz bin on binleri bekleme zamanımız. Bu hafta da yani önümüzdeki gelecek haftada çok güzel yerlere gelecek. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Tabii bazı artık borsacılar yükseliş trendinin başladığını söyleyenler istinayen biz zaten her zaman burada buraların alım yerleri olduğunu, dipleri olduğunu söylüyoruz arkadaşlar.
Zoren'de enerji hisseleri içerisinde beklenecek bir hisse. Durdu hareketlenecek arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Bakın linkte de söyledik. Tetemat'ta da söyledik. Bekleyen kazanır. Şu an on yedilerde ucuz. on altı on yedilerde durdu ucuz. İnşallah yirmi beşte yirmi altıları göreceğiz. İnşallah Sayın Hanım yüzümüz gülecek. Borsa yükselecek. E, faizin yüzde kırk beş olduğu e, dönemde borsa da buralarda durmaz. Tamam Arif kardeşim, WhatsApp'tan yazdınsa canlı yayının bitsin, ben döneceğim. Ee, İnşallah iletişime geçip seni WhatsApp grubuma alalım. dokuz binleri değil on on binleri de görecek Mehmet Usta ama ilk hedefimiz dokuz on binler. Seçim öncesi. Beğenilere bir basalım arkadaşlar. Şu an canlı yayınımda olan altmış kişi var. Anında canlı yayınımda. Bu altmış kişi hemen bir beğenilere bassınlar. Beğenilerinizi bir görelim. Hemen bir beğenilerimiz bir yükselsin arkadaşlar. Teker teker bir basanalım beğenilere, bekliyorum. Kanalımıza abone olmayanlar da kanalımıza abone olsunlar. Katıl butonuna basıp oradan da katıl butonundan da kanalımıza destek olursanız e, bizleri onurlandırmış olursunuz. Kanalımıza destek olmuş olursunuz. Her günkü canlı yayınlarımıza bir de sizin desteğiniz olmuş olur arkadaşlar. İşte beğenileri unutmayalım. Beğenilere basalım. Katıl butonundan da kanalımıza destek olabilirsiniz. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Herkese hayırlı pazarlar. Bugünkü canlı yayınım da sona erdi. İnşallah yarınki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.